Evet, milyonlarca öğrenci için tatil başlıyor. Uzmanlardan velilere önemli bir uyarı var. Tatilde çocukların ekran sürelerinin kısaltılması gerekiyor. Bunun yolu da dijital değil, gerçek oyunlara daha çok vakit ayrılmasından geçiyor.
Yarı yıl tatilinde e, öncelikle ailelerimize önerilerimiz ekran süresini en aza indirmek. Bu et, ekran süresini en aza indirirken e, etkili aileyle e, zamanlar geçirmeli.
Yarı yıl tatili başlıyor. Uzmanlar çocukların ekran sürelerini kısaltın uyarısı yaptı.
Ekran e, süresi hani bizi bilişsel anlamda geri plana atıyor. Keyifli hale getirmiş olacağız e, dinlenme zamanımızı oyunlar oynayarak, oyun saatleri yaparak. Tabii çocuğun sosyal duygusal e, durumuna göre oyunlar belirlenmeli.
Tatilde dikkat edilmesi gereken en önemli konu ekran bağımlılığı. Çocukların ekran sürelerine sınır konulması gerekiyor.
E, okuma zamanları yapmak ama bütün ebeveynin, ebeveynler dahil okumalı. Okuduğunda da e, kitap hakkında işte sen bu karakter olsan ne olurdun, işte nasıl bir karaktere bürünürdün gibi hem etkili zaman geçirip hem de ekran süresini daha minimalize indirip.
Sürenin ayarlanması kadar içeriklerinin takibi de velilere düşüyor.
Diziler ya da filmlerin e, içeriğine bakılmalı ve çocuğumuzu etkilenmemeli. Yani öfkeyi tetiklememeli ya da davranışsal işte yalan, e, hiperaktivite seviyesini tetikleyerek işte bak bu da burada da vardı, filmde öğrendim diyerekten evde o davranışları sergilememesi de önemli.
Uzmanlara göre çocukların aileleriyle birlikte yarı yıl tatilini daha verimli geçirebilmesi için en önemli etken oyunlar.
E, mesela dedektif hem görsel hafızayı artırır hem de hızlı oyundur ve birçok çocuğumuz bunu seviyor. üç ve üst yaş diliminde oynanılacak bir oyundur. E, Jenga hepimizin evinde var. Jenga'ları illa Jenga gibi değil, domino taşı yapıp işte daha eğlenceli kılarak hem dikkatimizi hem koordinasyonumuzu artırarak bu şekilde ilerlerseler aileler bu yarı yıl tatilini daha etkili zamanla geçirmiş olurlar.
Gerçek oyunlar keyifli vakit geçirmelerinin yanı sıra çocukların gelişimine de katkı sunuyor.
İşte eskilerin saklambaç oyunu. Bir etkinliği alıp, bir oyunu alıp onu saklamak, ev içinde bulması. Aslında bu bir nevi dikkatini güçlendirici bir yöntem. Evet, bir ara tatile giriyoruz. Bu ara tatilin daha etkili, evet her zaman ders değil ama dersi de bırakmamış olacağız böylelikle.